Bitcoin vadeli işlemlerinde açılan işlemler son beş saattir ard arda artmaya başladı. Open Interest'lerde açılan işlemler spot tarafında Bitcoin'i baskılamaları bitmiş durumda. Şimdi yeniden hem spotta hem vadeli de yükselen bir işlem artışı var arkadaşlar. Sürekli bakın buradaki momentum artarak fiyatlar yükselmeye başlıyor. Ayrıca Bitcoin tarafında likiditasyon otuz sekiz bin altı yüz, otuz sekiz bin yedi yüzlere çıkmış durumda. Aşağılarda yakında herhangi bir likiditasyon yok. İlk toplu likidite bölgemiz otuz yedi bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz bölgesinde. O yüzden Bitcoin'in yukarı gitmesi hem market maker için hem de bizler için çok daha iyi olacak. Bu videoda hem Bitcoin'in alış satış emirlerine, aktif destek ve dirençlerin nereler olduğuna, long ve short oranlarına, Bitcoin'in çok farklı teknik analizlerine, Bitcoin'in likidite endeksine, Ethereum'un hem saatlikte hem de haftalıktaki analizine bakacağız arkadaşlar. Bir kere daha gelip buradaki beğeni kısmından videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız ve aşağıdaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarımı takip edip ücretsiz V I P kanalıma ve Telegram kanallarıma katılırsanız çok memnun olurum. Şimdi hemen gelelim Bitcoin'in anlık alım satım emirlerine, açılan işlemlere, kümülatif volüm deltalara yani alıcılar ve satıcıların kavgasında hangisinin daha üstte olduğuna, long ve short oranlarına bakalım. Arkadaşlar bu saatlik bir grafiktir. Gördüğünüz gibi en aşağıdaki grafik long ve short oranlarını gösteriyor. Son üç dört saattir short oranlarının artamadığını, hatta yavaş yavaş bir eğilim içinde olduğunu, azalmaya başladığını görüyorum. Aynı şekilde işlem miktarında da sürekli artan bir grafik görüyorum. Bakarsanız son beş mumda ard arda Bitcoin vadeli işlemlerinde çok fazla işlem açıldığını, piyasanın iştahının çok yüksek olduğunu görüyorum. Gelelim anlık emir defterine. Arkadaşlar emir defterinde yukarıda otuz sekiz bin beş yüz seviyesinde tam olarak bin tane Bitcoin satış emri var. Aşağısında altı yüz yirmi sekiz tane otuz sekiz bin dört yüzde satış emri var. Onun aşağısındaki ilk direncimiz yüz üç tane Bitcoin satış emriyle otuz sekiz bin üç yüz seviyelerinde arkadaşlar. Burası geçildikten sonra short pozisyonları likit etmek için yukarıda likiditasyonun bulunduğu otuz sekiz bin beş yüzlere kadar bir yükseliş gelebilir diye düşünüyorum. Zaten aşağıdaki alım emirlerine bakarsanız burada gerçekleşen işlemlerde hep alıcıların güçlü olduğunu bu kümülatif volüm delta bölgesinden de görebilirsiniz. Kırmızı yandığı zaman satıcıların daha baskın olduğunu, yeşil yandığı zaman alıcıların daha güçlü olduğunu burada görüyorsunuz. Aşağıda yakın desteklerimiz ise arkadaşlar otuz yedi bin sekiz yüz ve önemli bir destek bölgesi otuz yedi bin altı yüz bölgesi olarak takip edilebilir. Hemen geçiyorum Bitcoin'in teknik analizine. Bitcoin teknik analizinde yükselen trend Düşen kama formasyonu kırılmış durumda ve buradan sert bir yükseliş yaptık. Saatlik grafikte direnç bölgesine tekrardan geldik arkadaşlar. Bundan sonra fiyat ne olacak? Normalde buradan bir realizasyon gelmesi lazım. Fakat bir sonraki analizlerimizde de daha kafanızda net bir grafik oluşacak. Şimdi burada gördüğümüz düşen kamanın kırılması, yükselen trendin devamı ve bir direnç bölgesine gelmiş olmamız arkadaşlar. otuz sekiz bin beş yüz bölgesine. Zaten yatay destek ve dirençlere baktığımda da dünkü videomu izleyenler bu analizlerin hepsini görmüştür arkadaşlar. Denge bölgesine kadar düşüş, denge bölgesinin üzerinde yükseliş demiştim. Zaten şu anda direnç bölgesine geldik. Buranın üzerinde en yakın hedefimiz otuz dokuz bin sekiz yüz ve kırk bin yedi yüz bölgesi olacak arkadaşlar. O yüzden şu anda buradaki direnç bölgesini çok iyi takip etmemiz lazım. Eğer burada fiyat oyalanır, omuz baş omuz formasyonları oluşturursa tekrardan aşağılara break of structure'a, hatta daha belki de aşağıya destek bölgesine kadar düşüş gelebilir. Fakat burada güçlü bir yükseliş, ardından direnç bölgesine retest gelirse bu sefer hedefimiz otuz dokuz bin yedi yüz, otuz dokuz bin sekiz yüz ve kırk bin yedi yüz bölgesi olacak. Hemen geliyorum dört saatlik grafiğe. dört saatlik grafikte yükselişin daha net olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar bakarsanız burada hep yükselen bir trend olduğunu, alıcıların, alıcıların fiyatı hep birazcık daha yukarıda karşıladığını, en son bu gri bölgede oluşan bu daralan üçgen formasyonunun kırılmasını beklediğimizi söylemiştim. Bakın burada oluşan üçgenin alt tarafı ve bu gri bölge arkadaşlar üçgenin sıkışma bölgesiydi. Burayı kırdık. En son otuz sekiz bin beş yüzde burada likidite vardı. Bunu aldıktan sonra geri düşmüştük. Fakat yükselen trend bunu tekrardan destekledi ve gri bölgenin üzerine çıktık. Bu gri bölge şu anda destek olarak çalışıyor. Gördüğünüz gibi fiyat düştü ve tekrardan yükselişe geçti. Yukarıda bu sefer otuz sekiz bin dört yüz otuz sekiz bin beş yüz bandı ara direnç olarak bizlere çalışıyor arkadaşlar. Burası geçilir geçilmez otuz dokuz bin sekiz yüzlere kadar bir yükseliş gelebilir. Hemen geliyorum on iki saatlik grafiğe. on iki saatlik grafikte Bitcoin tarafında M A C D indikatöründe oluşan gizli bir pozitif uyumsuzluk var demiştim. Hatta dünkü videomun kapak resmiydi bu analiz. Bakın arkadaşlar, M A C D indikatörünün sürekli düşmesi ve aşırı satım bölgelerine kadar gelmesi, fakat Bitcoin fiyatının hep aynı yerlerde kalması bizler için gizli bir pozitif uyumsuzluktu. Keza dün Bitcoin dört saatlik grafiğinde M A C D boğa kesişimi yaptıktan sonra sert bir yükseliş yaşadık. otuz yedi bin altı yüzlerden şu an otuz sekiz bin dört yüzlere kadar çıkmış durumdayız. Bu grafiğe bakılırsa on iki saatlik grafikte Bitcoin yükselişi daha henüz başlıyor arkadaşlar. Günlük grafikte işlem yapan, alsat yapan arkadaşlarım için her gün ortalama analizlerine bakmaya devam ediyorum. Arkadaşlar yakın destekler olarak sekiz ve on üç günlük hareketli ortalamaları takip edebiliriz. Çok iyi çalışıyorlar. Mavi çizgi on üç günlük hareketli ortalama otuz yedi bin beş yüz seviyesinde. Kırmızı çizgi sekiz günlük hareketli ortalama, o da otuz yedi bin yedi yüz elli altı seviyesinde arkadaşlar. Tam buralardan Bitcoin destek buldu. Yeniden şu an otuz sekiz bin dört yüz seviyesine çıkmış durumdayız.
Bu iki çizgi üzerinde kısa vadeli güçlü trend yükselişine devam ediyor. Yükseliş eğilimini devam ettiriyor arkadaşlar. Haftalık grafikte değişen herhangi bir şey yok. Bitcoin tam yedi haftadır yükselen mum yakıyor arkadaşlar. Formasyon hedefimiz tam yetmiş bin seviyesi. Zaten üç günlük grafikte de burada yükselen bir trend, yükselen bayrak formasyonu olduğunu görüyorsunuz. Bu genelde trendin devamı yönünde gelişen bir formasyondur arkadaşlar. Eğer yükselişse yükseliş devam eder, düşüşse düşüş devam eder. Burada yükseliş yaşadığımız için Bitcoin'in bu formasyonu yukarı kırıp devam etmesini bekleyebiliriz. üç sene önce tam iki bin yirmide Bitcoin ard arda yedi hafta yükseliş mumu yaktı. Ondan sonra zaten boğa çok güçlü bir şekilde devam etti ve yaklaşık yüzde iki yüz ellilik bir yükseliş yaşadık. Ondan önceki yükseliş ise Mart iki bin yirmide yine yedi hafta ard arda yükseliş mumu yaktık. Ondan sonra Bitcoin yine arkadaşlar yüzde altı yüz yaptı bu sefer. Ve şimdi aradan üç sene geçmesine rağmen uzun ve zor geçen bir ayı döneminin ardından Bitcoin ilk defa tam üç sene sonra ilk defa yedi hafta üst üste yükseliş yapmış durumda arkadaşlar. Bundan sonra yaşayacağımız yüzde iki yüz ellilik bir yükseliş bile Bitcoin'i bize yüz elli bin dolarlara kadar çıkartabilir. Daha önce böyle oldu, şimdi gene böyle olur mu bilemeyiz ama söylediğim gibi her videomda söylüyorum. Yaşadığımız halving dönemi, A B D'de yaşayacağımız seçim dönemi arkadaşlar. Seçim dönemi belki de halving'den, Fed'in faiz indirmesinden çok daha önemli. Çünkü her zaman için A B D başkanları düşük faizi desteklemişlerdir. Piyasayı desteklemişlerdir arkadaşlar. O yüzden üç sene sonra Bitcoin'in yedi hafta üst üste yeşil yakması bence bir tesadüf olamaz. Yükselişin bir habercisi olabilir. Hemen geliyorum dört saatlik Ethereum grafiğine. Arkadaşlar dört saatlik Ethereum grafiğinde ara direnç bölgesindeyiz. Bu bölgeye geçtikten sonra premium bölgesi iki bin yüz kırk bir bölgesi, iki bin yüz kırk bir bölgesini de geçersek artık Ethereum için boğa sezonu başlar diyebilirim. Ama şimdi ara dirençteyiz. Çok kritik bir noktadayız. Eğer buradan bir red yersek bu sefer oluşturulmak istenen bu yükselen trende kadar bir düşüş yaşayabiliriz. iki bin elli beşe kadar düşüş gelir arkadaşlar. Ondan sonra burada bir sıkışma olur. Ara direnç geçilirse tekrardan premium bölgesine gelir. Fakat market olumsuz giderse bu sefer düşüş gelir arkadaşlar. Denge bölgesine kadar iki bin on dörtlere kadar düşebiliriz. Eğer burası fiyatı tutamazsa, ki bu zor görünüyor arkadaşlar. Genelde denge bölgesi fiyatı tutar. Aşağı düşerse bizim için çok güzel indirim bölgesi bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on beş bölgeleri olabilir. Bakın zaten daha önce yaşadığımız buradaki omuz baş omuz formasyonu diagonal olarak, çapraz olarak burada boyun çizgisi çizilmiş arkadaşlar. Tam bu ara direnç bölgesi de buraya gelmiş durumda. Eğer fiyat gri bölgenin altına düşerse bile bu sefer burada yükselen trendimiz fiyatı karşılayacak arkadaşlar ve fiyatın çok düşeceğini sanmıyorum. O yüzden düşüş olsa bile yükselen trendten alım yapılabilir arkadaşlar. Ara direnç üzerinde zaten fiyatın böyle arada gidip gelmesini bekleriz. Hemen geçiyorum Ethereum haftalık grafiğine. Arkadaşlar Ethereum haftalık grafiğinde bu gördüğünüz gri bölge bizler için çok önemli. Burada oluşan bir daralan üçgen formasyonu var gördüğünüz gibi. Yukarıda fiyatın hep aynı yerlerde dirençle karşılaştığını, aşağıda ise yükselen dipler yaptığını görüyoruz. Eğer Ethereum bu bölgeyi geçerse arkadaşlar ondan sonra sert yükselişler yapacak. iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, hatta bir önceki tepe noktası üç bin beş yüzlere kadar bir yükseliş bile gelebilir. Fakat buradan düşüş olursa bu sefer bin yedi yüzlere kadar haftalık grafikte yükselen trendin desteği takip edilebilir. Bugünkü videom bu kadardı. Her gün sizlerle analizler paylaşmaya, piyasa hakkında sizleri bilgilendirmeye, sizleri güncellemeye devam ediyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.